Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte avcı yani Tia Hunter Jalaf diye Wolf çekeceğiz. Kameraman şimdi bana hangi haritayı seçeceğim onu söylesin. Ben gözlerimi kapayacağım. Kameraman söylesin. Neredesin?
Dur.
Tamam, güzel harita geldi. Şimdi buradan hileleri açalım. Sınırsız sağlığı açtık. Sessiz açmayalım. Hayvanların nerede olduğunu öğreniriz. Hareket hızı artışını açtık. Sınırsız dayanıklılık. Anlık yetenek soğuma süresi. Sınırsız cephane. Yeniden doldurma, sallanma yok. Hayvanları dondur. Ee, hayvan algılama devre dışı bırakır, etkinleştirmeyeceğim. Hayvanlar E S P. Anında anında hayvan kan kaybı. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi hızlı gidiyoruz. Bak mesela öneri vereyim. Bak bunlar hayvan bak. Gördünüz. İki seviyede kız bir tane e, bufalo gibi bir şey. Hileyle oynuyoruz şu anda. Mesela bakın bakın şunlara bakın. Sanki koç sürüsü gibi toplanmışlar. Mesela şurada ayı var galiba. Dört seviye erkek bir ayı var orada. Dört seviye. Şimdi yanına gidiyorum dermişim. Bunlar ne lan? Bunlar da buffalo. Bir oradan ses veriyor, bir oradan veriyor. Şimdi o ayıya yetişebilirsem inşallah alacağım ayıyı. Ayı muhtemelen burada olması lazım. Bak. Nerede lan bu? Heh, burada. Galiba. Yanına yaklaşabiliyorum da melonistik mi lan bu? Melonistikse kanala abone olun, like atın da ya sen bir kes sesini. Sakin ol. Ah. Black rengindeymiş. Black rengin, black reng, rengindeymiş, konuşamadım. Bronzmuş. Ben de melonistik sandım rengini. Çok özel bir renk melonistik ve albino. Şimdi bir tane buffalo avlayalım bakalım. Bu da oyuna yeni gelen silahlardan biri. Şöyle. Nasıl gözüküyor lan? Abi kamerayı yukarı kaldırsana. Kamerayı yukarı kaldır.
Çeken karanlığın içinde
Bakın şimdi bu var.
hayallerim tükeniyor.
Bakın. Warning verdi bak.
Yokum sanki bu şehirde,
Agresif ediyor. Şu an beni gör, bak bana saldırmaya başlayacak bak. Nerede?
şehir benim içimde.
Şu an bu bana agresif bak. Onu kafaya ama bir tane koyduğumu gidiyor. Koyalım. Koydum. Öldü. Gördüğünüz gibi hemen öldü. Bak şurada kurt var mı diyeceğim. Bu arada da kurt yok. Aslan kaplan videosu vardı. Rom mu var? Siz de şöyle şeyler görürseniz yorumlara yazın. Şimdi gidiyoruz yine. Aslında çok güzel bir harita. Ama ben bu haritada fazla oynamadığım için şey olmuyor. Ne konuşamadım. Ben bu haritayı fazla oynamadığım için fazla hayvan çıkmıyor. Ben daha çok aslan oynuyorum, kaplan oynuyorum, kanguru oynuyorum. Bak buraya çıktım mesela, ondan ne var? Mesela orada bir şeyler var. Bak mesela dürbünü alayım. Hatta A T V ile gidelim bak. sekiz. A T V alayım. bir. Alalım A T V bir tane. Evet bismillah. Binelim şimdi A T V'mize. Şimdi. Bunlar gerçek parayla alınıyor ama ben hileyle aldım. Siz de hileyle alabilirsiniz. Para yatırmanıza gerek yok oyuna. Para yatırmanıza para yatırmanıza gerek yok oyuna. Oo, langır langır. Bakın A T V ile geldim. Ben niye A T V ile geliyorum? Aslında hayvanlar duyuyor onu, ben de biliyorum. Ama işte hile var ya, hayvanları dondurduğumuz için kaçamıyorlar. Yani kaçıyorlar ama yavaş kaçıyorlar. Bu videoda iki harita gireceğim. Birisini kameraman seçti. Diğerini de belki ben seçerim. Kaç dakika? beş dakika oldu mu? beş dakika. Tamam arkadaşlar, çıkalım, fazla hayvan avlamadık ama. Bakın hileyle site yapın. Bu kadar X P aldım hileyle. Hileyle doksan iki level oldum. Ve bu kadar param oldu. Bulanık gözüküyor size biliyorum. Biraz. Şimdi arkadaşlar çıkalım. Öbür videoda öbür videoda müzemi göstereceğim.
Gidiyoruz. Hı?
Metoş, haydi yavruş.
Ekran gözüküyor mu? İyi mi? Arkadaşlar, kameraman şimdi evine gidiyor. Kameraman şimdi evine gidiyor. <laughs> Kameram, kameraman şimdi evine gidiyor. Kameraman böyle bir yere koydu telefonu. Şimdi buradan izleyin. Şimdi ben haritaya giriyorum. Böyle var. Ben arkadaşlar size şey olarak aslan mı girsem? Aslan gireyim lan. Aslan girdim.
Hadi görüşürüz paşa.
Video kaç dakika oluyor onu da buradan bakıyorum.
Hadi selam söyle Ayşe.
Şu an yedi dakika elli saniye gibi bir şey. Şu an yedi dakika elli saniye bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum.
Teşekkür ederim.
Eyvah.
Kuzey görüşürüz. Kuzey.
Ben.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.
Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyor. Şimdi hayvan alacağız. İnşallah iyi gözüküyordur. Kameraman gitti. Lan uçuyoruz lan. Allah. Arkadaşlar bak. Nerede? Bak gördünüz mü? Tilki var. Hard diyor bak. Seni alırım ha. Nereye gittin lan? Alırım ben seni. Kaçırmam. Kaçırmam. Oğlum sen nasıl art? Şu an arkadaşlar videoyu on bir veya on iki dakika veya on üç dakikada videoyu kapatacağım. Ah. Arkadaşlar bakın. O ne? Ah be, şey sandım bir anda. Bak buradalar o hayvanlar, burada bak. Gördünüz mü? Bak iyice tiplerini göstereyim. Böyle.
Şimdi şey olması lazım. Bak hayvanlar E S P. Hayvanlar E S P süresi sanırım bitti mi? Yok, yanlışlıkla kapatmışız. Bakın burada hayvan var. Evet, tavşan bulduk da bulamadım ya. Tavşan fazla şey değil. Arkadaşlar abi oyun oynayanlar varsa dikkat etsin. E, buralarda aslan bu hayvanlara pusu kurmak için duruyorlar. Duruyorlar. Şimdi bak oradan çağrı veriyor. Bak ne mesela? Arkadaşlar belki bu videoda şey bulamayız. Belki bu videoda aslan vuramayız ama. Şimdi bak burayı açtık. İçine girince ne oluyor diye sorarsanız bilmiyorum <laughs> ben de ne oluyor da fazla. Ya biliyorum da fazla ya biliyorum da. Şu an söyle. Aa! Bak kaplan izi var bak. Arabam, bam, bam, çok hızlı arabam. Bam. Aa, Mete, Mete, Mete. Arkadaşlar kaplan izi bulduk. Daha demin. Bak şu kayıyı var ya. Bir yanına gidelim.
Bir çıkarıp yaptı ya.
Evet. Ben videodayım bekle. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Bak kaplan izi buraya gidiyor da. Böyle gidiyorum bakayım ne olacak. Böyle gideceğim. Arkadaşlar bak. Ah be. Şey sandım. Böyle yatanları kaplan sanıyorum.
Bak burada da tavşan varmış. Bak vurayım. Bak. Gördünüz. Bak burada mesela çağrı geliyor da. He. Şeymiş ya, kurtmuş. Bakayım ne kadar oldu video. Şey vuramadık ama. O on üç dakika olmuş. Herkese bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Geronimo. Emirhan C T N abi sen de Geronimo lafını çaldım ama kusura bakma.